Öğrenciler, Cemil Hoca ile LGS'ye hoş geldiniz. Bugün birinci ünitemiz olan Friendship ile devam edeceğiz sizinle. İlk ünitemiz. Friendship deyince aklınıza ne geliyor? Türkçe anlamını verelim öncelikle. Arkadaşlık, dostluk anlamlarına geliyor. Peki bu friendship konusu içerisinde hangi anahtar kelimeleri öğreneceğiz sizle beraber? Bir düşünelim şöyle, bir brainstorming yapabiliriz. Friendship konusunda anahtar kelime olarak ikiye ayrılmış durumda. Olumlu ve olumsuz olarak, yani good friends ve bad friends olarak ikiye ayrılmış durumda arkadaşlar. Bunların özelliklerine bakacağız, anahtar kelimelerine. Good friends deyince aklınıza, yani iyi arkadaşlar deyince aklınıza hangi özellikler geliyor? Karakter özellikleri geliyor. Mesela iyi arkadaşlar asla size yalan söylemez. Sürekli daima doğruları söyler. Sizle aynı ilgi alanlarına sahiptirler. Ne zaman yardıma ihtiyacınız olsa hep yanınızdadır ve sürekli sizi desteklerler. Ve aynı şeylere sahipsinizdir. Mesela siz futbolu seviyorsanız o da futbolu seviyordur genellikle. Siz basketbolu seviyorsanız o da aynı sporu seviyordur. Yani aynı ilgi alanlarına sahipsinizdir. Ve iyi geçinirsiniz ve çok fazla da kavga etmezsiniz ya da tartışmazsınız. Bunlar iyi arkadaşların özellikleridir. Aynı zamanda bir tane daha var, doğru atlamayalım onu da. Onlardan bir tanesi de arkadaşlarınız sizlerin sırlarını başkalarına söylemez. Sırlarını sürekli tutarlar, başkalarına söylemez arkadaşlar. Bir de bad friends, yani kötü arkadaşlıklar vardı değil mi? Onları tercih etmezsiniz. Good friends'te hangi özellikler varsa onlar da bad friends'te de tam tersi özellikler vardır. Yalan söylerler, sizi desteklemezler. Ne zaman yardıma ihtiyacınız olsa onlar bakarsınız arazi olmuşlardır, yoklardır ortada ve sizin sırlarınızı ifşa ederler. Yani herkese söyleyebilirler. Sır tutmazlar kısacası. Ve genellikle aynı zevklere sahip değilsinizdir. Çok iyi de geçinemezsiniz. İşte friendship konusunda arkadaşlar tamamıyla bu örgü içerisinde yer alıyor anahtar kelimelerimiz. Tabii benim şimdi burada vereceğim anahtar kelimeler sınırlı sayıda olacak. Ama daha çok soruların içerisinde gördüğünüz, sıklıkla gördüğünüz kelimeler olacak arkadaşlar. Daha da fazla anahtar kelimeler zaten kaynak kitaplarınızın içerisinde her ünitenin başlangıcında ya da sonunda ya da kitaplarınızın arka kısmında o anahtar kelimeler veriliyor. Muhakkak onları ezberleyin. Ama aynı zamanda zaten soru çözerken karşınıza bilmediğiniz kelimeler çıkacaktır. Onları da birinci giriş ünitesi, giriş videomda size söylediğim gibi bir taktik vermiştim. O taktiği uygularsınız arkadaşlar. Şimdi bir anahtar kelimelerimize bir bakalım. Good Friends'ten başlayalım arkadaşlar. Birincisi Count on, değil mi? Depend on, trust. Kelimelerin çoğunu eş anlamlarıyla beraber verdim ki arkadaşlar bunlar hep beraber çıkıyor zaten bunlar. Peki şöyle bir bakalım. Count on, depend on ve trust. Güvenmek anlamına geliyor. Üçü de eş anlamlı. Back you up, supports you, helps you. Burada desteklemek anlamında. Get on well with, iyi geçinmek. Have something in common. Yani ortak noktaların olması. Have a lot in common. Share, have, love, similar things. Bunların hepsi zaten eş anlamlı yapılar arkadaşlar, kelimeler. Hepsinin ortak özelliği de benzer şeyleri sevmeniz, paylaşmanız anlamına geliyor. Bir de iyi arkadaşlar ne yapar demiştik? Spend time together. Yani zamanı beraber geçirmeyi severler. Zamanlarını beraber harcarlar. Like a brother or a sister. Size bir erkek kardeş ya da kız kardeş gibidirler. Onlara güvenirsiniz. Bir diğeri keep secret. Yani sırlarını tutarlar. Ve en son olarak da never lies ya da never tell lies. Hiçbir zaman size yalan söylemezler diyoruz. Bunlar bizim good friends, yani iyi arkadaşların özellikleri arkadaşlar. Peki bir de bad friends dedik. Biraz önce dediğim gibi bunlar da iyi arkadaşların tam zıt özellikleri sahip. Bir bakalım. Lie to you. Size yalan söylerler mi? Evet. Doesn't tell the truth. Doğruyu söylemezler. Evet. Argues often. Sık sık tartışırlar. Evet. Can't depend on ya da count on. Siz güvenemezsiniz. Güvenmezler. Hurt each other. Birbirlerini incitirler, acıtırlar. Breaks heart. Kalp kırarlar. Isn't supportive, doesn't back up. Yani size hiçbir zaman destek olmazlar anlamında. Have nothing in common. Hiçbir ortak noktanız yoktur. Buradaki arkadaşlar nothing kelimesine bir bakın şöyle. Nothing. Yani hiçbir şey. Olumsuz anlamda. Doesn't have anything in common. Bakın gördüğünüz gibi bunlar eş anlamlı aslında. Doesn't spend time together. Beraber vakit harcar mısınız? İyi arkadaşlarla, kötü arkadaşlarla. Tabii ki de beraber vakit geçirmek istemezsiniz. Doesn't share, have similar things. Aynı şeylere sahip olmadığını bahsederken bu özelliği kullanıyoruz. Ve yine aynı şekilde eş anlamlısı doesn't share, have ya doesn't share, doesn't have interest and hobbies. Yani aynı hobileriniz ya da ilgi alanlarına sahip değilsinizdir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar friendship konusunda iki tane dediğim gibi kelime grubumuz vardı. Good friends ve bad friends. Bunlar en çok sıklıkla karşınıza çıkan kelime grupları, anahtar kelimeler. Bunları ezberleyin, siz için yeterli olacaktır. Peki bir diğer konumuz friendship konusunda arkadaşlar.
Bir davet etme, yani inviting ve offering, davet etme ve teklif etme konularımız var. Bunları da birilerini davet ederken ya da teklifte bulunurken bazı birkaç tane yapılarımız var. İngilizce yapılarımız. Nasıl davet ederiz? Birden fazla çeşitlerimiz olabilir. Bir tanesi let's kalıbımız. Hadi anlamında. Örnek, let's play soccer. Hadi futbol oynayalım. Let's have a party. Hadi parti yapalım gibi. Bir diğeri why don't you ya da why don't we? Bu da neden şunu yapmıyoruz ya da neden şunu yapmıyorsun anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Why don't we watch a comedy film? Neden bir komedi filmi izlemiyoruz? Why don't you see a doctor? Neden bir doktora görünmüyorsun? Gibi. Gerçi bu biraz daha tavsiye niteliğinde kullanmışız. Diğeri would you like to? İster misin? Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Would you like to come to my birthday party? Doğum günü partime gelmek ister misin anlamında. Sakın arkadaşlar şuradaki like, fi, like, like'ı sevmek, hoşlanmak anlamında değil, istemek anlamında kullanıyoruz. Peki. How about ve what about? Şunu yapmaya ne dersin kalıbında kullanıyoruz anlamında. What about going to the cinema? Sinemaya gitmeye ne dersin? How about inviting our friends? Arkadaşlarımızı davet etmeye ne dersin? What about meeting at 10? Saat 10'da buluşmaya ne dersin anlamlarına geliyor. Ve son olarak fancy. Fancy istemek anlamına geliyor arkadaşlar. Do you fancy joining us? Bize katılmak ister misin? Veya do you fancy going shopping? Alışveriş yapmaya gitmeyi ister misin anlamında kullanıyoruz. İster misin anlamında. Peki, şimdi bu kadar değil. Bir baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane kalıp verdik değil mi arkadaşlar? Bu kalıplar arasında da bazen soru çıkabiliyor bunun içerisinde. Boşluk doldurmalarda özellikle. Aralarında iki tane fark var. Örnek cümlelere baktığınız zaman belki fark etmişsinizdir. İki tane ayırt etmemiz gereken şeyler vardı. Bir bakalım ne olabilir bunlar? Şöyle birkaç saniye düşünün. Aralarındaki farkı soruyorum arkadaşlar. Mesela let's, why don't you, why don't we, would you like to. Bunlar arasında bir fark var mı? Evet var. Bir tanesi arkadaşlar, let's kalıbına bir bakalım. Let's bir soru cümlesi değil. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir noktalama işaretimiz var. Noktamız var. Ama why don't you, why don't we, would you like to, bunlarda ne var arkadaşlar? Sorumuz var değil mi? Bir daha şöyle bir bakalım. Buradan devam edebiliriz belki. Şu tahtamızı da silelim.
Evet. Peki. Burada daha da net olarak göreceksiniz. Let's, why don't you, would you like to, how about, what about ve fancy. 5 tane grubumuz var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada soru işaretlerimiz var. Bunlar soru cümlesi, öyle değil mi? Ama let's'te herhangi bir soru cümlesi değil. Tamamıyla bu istek cümlesi. Peki başka bulabiliriz mi? Bir tane daha farkımız var. Evet, değil mi? Let's'te arkadaşlar fiilimiz var. Fiilde herhangi bir ek almış mı? To eki ya da ing almamış. Why don't you? Why don't we? Yine bir fiilimiz var ama herhangi bir ek almamış. Would you like to? Yine fiilimiz herhangi bir ek almamış. Ama how about ya da what about'ta gördüğünüz gibi ing takısı almış arkadaşlar. Fiile ing takısı getiriyoruz. Aynı şekilde fancy'de de. Fancy, what about, how about kelimelerinden sonra bir fiil geldiği zaman fiillere ing takısı ekliyoruz. Bu soru olarak çıkabiliyor arkadaşlar. Yani boşluk doldurma veriyor ve burada eğer ing takısı varsa ne seçiyorsunuz? How about, what about ya da fancy'yi seçiyorsunuz. Ama eğer ing yoksa da bunları ne yapıyorsunuz? Soruda ya da şıklar arasında hemen eleme yöntemini kullanıyorsunuz. Bu arada yeri gelmişken söyleyelim. Soru çözerken bizim birkaç tane sorular çözerken size taktikler vereceğim arkadaşlar. Bu taktiklerde de iyice dinleyin. Cemil Hoca nasıl soru çözüyor onlara bir bakın derim. Bu taktiklerden bir tanesi de işte bu arkadaşlar. Yani eleme yapmamız gerekiyor şıklar arasında. Ing var mı? Var. O zaman why don't you, why don't we, would you like to, let's. Bunları eleriz. Ya da tam tersi diyoruz arkadaşlar. Bunlar inviting ve offering kalıplarımızda arkadaşlar. Oldukça da basit. Peki. Şimdi diğer bir bununla bağlantılı bir konumuz yine. Size eğer birisi teklif ederse, bir şeyler yapmayı teklif ederse ne yaparız? Ya teklifi kabul ederiz ya da teklifi reddederiz. Peki bunları İngilizce olarak nasıl yaparız? Bazı kalıplarımız var. Birincisi accepting expressions, yani kabul etme ifadeleri. Sure, tabii ki. Yes please, evet lütfen. I'll definitely be there, kesinlikle, definitely, kesinlikle orada olacağım. Yes, I'd love to, tabii ki isterim. Evet isterim. Awesome, mükemmel, harika. That sounds fun, that sounds great, harika görünüyor, kulağa hoş geliyor anlamlarında. I will be there for sure, kesinlikle orada olacağım. Yeah, sounds good, güzel, iyi, kulağa hoş geliyor. Why not? Neden olmasın?
That would be fantastic. Çok fantastik olabilirdi. Böyle ilginç olabilirdi anlamında. Of course, tabii ki. Great, harika. What time is it? Saat kaçta? Saatini de sorduğuna göre demek ki kabul ediyor anlamında. Okay, thanks for inviting me. Okay, tamam, teşekkürler. Davet ettiğin için teşekkür ederim diyor. Bunların hepsi accepting expressions, yani kabul etme ifadeleri. Bir de bakalım arkadaşlar reddetme, yani refusing expressions ve biz eğer bir teklifi reddediyorsak aynı zamanda çoğunlukla da bir mazeret bildiririz değil mi arkadaşlar? Onları da beraber göreceğiz. I'm afraid. Korkarım. Korkarım ifadesi zaten bir olumsuzluk var değil mi? I can't. Yapamam, edemem anlamında. Sorry. Üzgünüm. But I am too busy. Çok meşgulüm. Burada gördüğünüz gibi busy, meşgul olmak var. Bir de but bağlacını kullanmış arkadaşlar burada. But ama demek. Bağlaçlar grubunda yine bunları bahsedeceğim belki size ama but bir olumsuzluk bildirir. Yani ilk cümle olumluysa but'tan sonra gelen cümle olumsuzdur. Ya da tam tersi. İlk cümle olumsuzsa but'tan sonra gelen cümlede olumlu bir ifade bekleriz. Burada da aynı şekilde gördüğünüz gibi I'd love to olumlu bir cümle. But'tan sonra gelen olumsuz bir cümle ya da bir mazeret bildiriyor zaten. Diğerine bir bakalım. I'd love to. I'd love to but diye devam ediyor. I'd love to but my friends are coming that day. İsterdim ama arkadaşlarım o gün geliyorlar, bize ziyarete geliyorlar anlamında. I'd love to but I have to finish my project. İsterdim, yine olumlu cümle, but olumsuza çevirmek zorunda burada, onu anlıyoruz. I have to. Have to yeri gelmişken söyleyelim, zorunluluk bildirir arkadaşlar. Melimalı anlamında projemi bitirmek zorundayım diyor. I love to but I can't. İsterdim ama olmaz, yapamam, edemem, gelemem gibi. Another time, başka zaman, maybe, belki gibi. I can't make it, yine bir kısa olumsuz bir kısaltmadır arkadaşlar. Yapamam, gidemem gibi. Sorry, üzgünüm ama I don't like it. Yine burada I don't like it derken de bir mazeret bildiriyor arkadaşlar. İşte refusing expressions ve accepting expressions'da en fazla çıkacak olan, karşınıza çıkacak olanlar da bunlar arkadaşlar. Bunları bilmeniz yeterli. Sadece olumlu bir cümle mi, olumsuz mu, anlamsal olarak ya da yapısal olarak bunlara bakmanız yeterli. Peki, küçük bir alıştırmamız var. Accepting or refusing. Yani bir teklifi, bir davetiyeyi kabul mü ediyor yoksa reddeden bir cümle mi? Onlara bir bakalım. Hemen şunu da bir silelim buradan.
Evet. Peki. Bire bir bakalım arkadaşlar. A slumber party. That sounds fun. Harika diyor. Ops. Evet. Yer çekim arkadaşlar. Peki. Accepting mi, refusing mi? Yani bu cümleye baktığınız zaman bir olumsuzluk görüyor musunuz? Yok. Hatta burada sounds fun diyor, değil mi arkadaşlar? Demek ki bu accepting. Şöyle A yazalım. Evet. Görünüyor mu bilmiyorum ama şunu da deneyebilirim siyahla. İkiye bakalım. I'm sorry but I can't. Accepting, refusing hangisi? Bakalım. Üzgünüm diyor. Ha, bir olumsuzluk var. Ama gelemem diyor. Değil mi? Ha, demek ki bu refuse ediyor arkadaşlar. Peki 3'e bakalım. Of course, tabii ki. Olumlu başlamış. When is the birthday party? Partinin zamanını soruyor. Demek ki gitmeye hevesli. Zamanını da sorduğuna göre demek ki gidecek partiye. Accepting. Yeah. Four. Yeah, sure. Thanks for inviting me. Accepting, refusing. Hangisi? Sure, kesinlikle. Bir de teşekkür etmiş daveti için, değil mi? O zaman accepting. 5'e bakalım. Yes, I'd love to. What time is it? Ne zaman olduğunu soruyor, değil mi? Yine gitmeye hevesli. Burada da bir olumlumuz var. Accepting. 6'ya bakalım. Sorry, but I am busy on Sunday. Accepting, refusing. Olumlu, olumsuz bir şey görebiliyor musunuz? Olumsuzumuz. Evet. Yine devam etmiş. Busy diyor. Meşgul olmak. Bu da olumsuz bir yapı. Demek ki refusing. 7'den devam edelim. I'd love to but I can't. Olumlu var mı burada? Var. Accepting hocam. Mı? But demiş. Yani olumsuza çevirmiş. İsterdim ama gelemem anlamında. Refusing. 8. I'd love to but I must study. Accepting, refusing. Hemen ne yapıyorduk? Olumlu olumsuza bakıyorduk, değil mi? Olumlu var. Güzel. Accepting gibi. Hemen but demiş. Yani bir bağlacımız var. Zıtlık bağlacı. I must study. Ders çalışmalıyım. Burada hatta bir mazeret de bildirilmiş, değil mi? Demek ki refuse. 9'a bakalım. Awesome. Harika. Of course I will. Hepsi de olumlu. Awesome. Tabii ki yapacağım.
Accepting. Ve son 10. Sorry, I must be at home at that time. Olumsuza bakıyorduk ya da olumluya. Olumsuz var. I must diyor. Yine must, meli malı. Be at home, evde olmalıymış. Ne zaman? At that time. O tarihte, o saatte. Yani refuse ediyor. Aynı zamanda I must be at home at that time diyerek de bir mazeret bildirmiş oluyor arkadaşlar. Olayımız bu. Arkadaşlar, soru çözerken bunlar sıklıkla karşınıza gelecektir. Onlara dikkatle bakın. Olumlu olumsuz ifadeleri ayırt edin. Ondan sonra zaten yapacaksınızdır. Kolay bir şekilde. Peki. Peki arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi yani friendship konumuz bu kadar. Bilmiyorum kaç dakika oldu. 15 dakika mı? 20 dakika ortalama. Birinci ünitemiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir genel bir toplama yapacak olursak. Friendship, dostluk, arkadaşlık, anahtar kelimelerimiz insanların karakterlerini anlatan, özelliklerini bildiren sıfatlar, kelimeler var. Bunu da ikiye ayırmıştık hatırlıyorsanız. Good friends ya da bad friends olarak. Bunlar zaten birbirlerinin tersiydi tamamıyla. Ardından da bu anahtar kelimeler sadece bu kadar deyip geçmeyin arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi kaynak kitaplarınızda her ünitenin başında ya da en arka kitabın en arkasında zaten bunlar bildiriliyor, yazılıyor arkadaşlar. Oradan muhakkak okuyun, ezberleyin onları. Anlamlı bir şekilde öğrenin. Ezberlemeyelim, pardon, özür dilerim. Anlamlı bir şekilde öğreniyorduk değil mi? Peki. Ardından da arkadaşlar kelime bazından çıkıp birazcık daha belki gramer ya da yapılar diyelim, kelime yapısıları diyelim bunlara. Teklif etme, davet etme. 5 tane yapımız vardı değil mi? İşte let's, why don't you, why don't we, would you like to, how about, what about ve fancy vardı. Aralarındaki fark neydi bunların? Aralarındaki fark, evet, iki tane vardı. Bir, let's soru cümlesi değildi ama diğerlerin komple soru cümlesiydi. Yani bir soru işareti vardı. Buna dikkat ediyoruz. İki, fark let's, why don't you, why don't we, would you like to, bunlardan sonra gelen fiiller ing takısı almazdı. Herhangi bir takı almıyor. Ama how about, what about ve fancy'den sonra gelen fiile ing takısı ekliyoruz. Ya da gördüğünüz zaman aa bu işte how about, what about ya da fancy diyorsunuz. Son olarak da bir teklif ya da davet karşısında bir cevap vermemiz lazım. Ya accept ya da refuse. Kabul etme ya da reddetme. Onları da arkadaşlar söylemiştik zaten. Olumlu olumsuz onlara bakın. Ama accepting ya da refusing ayırt etme noktasında but bana kalırsa çok önemli bir ifade. Onu dikkat edin derim arkadaşlar. Evet, birinci ünitemiz sonuna geldik. Peki, birinci ünitemizden sonra bir şifreli bir mantık sorumuz var arkadaşlar. Şunu bir sileyim öncelikle, rahatça görün.
Evet, sever misiniz böyle mantık sorularını, özellikle şifreli? Ben bayılırım. Çok severim. Evet. FAT yazılışı Ş, T, Ş, Z, E olarak şifrelenmiş arkadaşlar. Bir mantığa göre. Kül yazılışı K, Ü, L yazılışı nasıl şifrelenmiştir? Yani FAT'nin yazılışı Ş, Z, E olarak şifrelenmişse K, Ü, L yazılışının karşılığı nedir arkadaşlar? Evet. Bunları yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Cevaplarınızı. Ben de en son zaten bunun cevabını size vereceğim. Bir sonraki ünitemde vereceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.